Sevdim seni mabuduma.
Canan diye sevdim, sevdim seni mabuduma. Canan diye sevdim, bir ben değil alem sana hayran diye sevdim, bir ben değil alem.
Selamun Aleyküm sevgili dostlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şöyle yarın Ramazan, şöyle güzel bir ilahiyle başlangıç yapalım dedim. Şimdi şöyle daha önceki videomda balkonuma güvercinlerin gelip yumurtladığını söylemiştim. Şimdi size yumurtlama döneminde böyle neler gittiler geldiler daha doğrusu. Ve 18 gün sonra ilk yavruyu çıkardılar. Birazdan göreceksiniz, çok tatlış. Evet. Şöyle bir hafta daha bekledik diğer yumurta çıkar diye. Ama maalesef diğer yumurta çıkmadı sevgili dostlarım. Nasip değilmiş. Bu arada güvercinimizin adını Huri ve Nuri koyduk. Anne ve baba değişimli olarak geceli gündüzlü geliyorlar. Hem yavruyla ilgileniyorlar hem de yuvayı bekliyorlar. Siz videoyu izlemeye durun. Ben de şöyle bu gece sahura kalkacağız. Kılabilirsek ilk teravih namazımızı evlerimizde kılacağız. Ve yarın oruçlu olacağız. Allah izin verirse mümin din kardeşlerimin Ramazan'ı hayırlara vesile olsun. Biliyorsunuz Ramazan'da nefsimizle baş başayız. Allah nefsimizi daha iyi terbiye etmeyi nasip etsin. Hani oruç tutmak isteyip de ya işte dayanamıyorum gibi ufak tefek bahanelere sığınanların da inşallah hani nefislerini bu Ramazan'da biraz eziyet ederler diye düşünüyorum. İnşallah tutmaya başlarlar. Böyle orucunu tutup namaz kılamayanlar da inşallah o konuda nefislerini biraz eziyet ederler. Umarım Ramazan boyunca namazlarını eda etmeye çalışırlar. Müminin tabii ki de her daim kusuru, her daim hatası vardır ama Allah'ın merhameti her şeyin üstündedir, her şeyin üstündedir. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Ne diyor? Bana kul hakkıyla gelmeyin. Neyle gelirseniz gelin kul hakkıyla gelmeyin diyor. O yüzden Allah huzuruna vardığımızda merhametiyle bizi o teraziden geçirmeyi, sırat-ı müstakimden cennete ulaşmayı nasip eylesin diyorum. Kimin ne duası varsa bu Ramazan'dan, kimin ne niyeti varsa, ne sıkıntısı varsa, ne istiyorsa Allah hayırlısıyla tez zamanda huzuruna getirsin, kapısına getirsin, sofrasına getirsin. Kimi rızık ister, kimi eş ister, kimi evlat ister, kimi belki başını sokacak bir ev ister, kendime ait olsun der. Evi vardır, araba ister. İnsanız, isteriz, isteriz. Allah hayırlısını versin. Evet, güvercinimin son hali. Anne geldi ve karnını doyurma vakti. Bakalım cinsiyeti belli olunca ona da bir isim koyacağız. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi iftar, sahurlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah hakkıyla Ramazan'ı bayrama kavuşturmayı bize nasip etsin. Kendinize iyi bakın. Sevdikleriniz ve sizler Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.